Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrafil enbiyai vel murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Bizlere doğruya ulaşmak için istişareyi emreden büyük bir teşkilat, Diyanet İşleri Başkanlığı bünyesinde dinimize ve milletimize hizmet etme bahtiyarlığını lütfeden Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Allah'ın bütün elçilerine ve bilhassa her konuda en güzel örneğimiz ve en büyük rehberimiz olan Hazreti Muhammed Mustafa'ya sonsuz salat ve selam olsun. Bu güzel günde ateşe ve müşavirlerimizle yapmış olduğumuz istişare toplantısında hepinizi en kalbi hürmet ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. dokuzuncu Yurt Dışı Din Hizmetleri Konferansımızı teşriflerinizden dolayı hepinize şükranlarımı sunuyorum. Diyanet İşleri Başkanlığımızın yurt dışı hizmetlerinin dünü, bugünü ve geleceğini konuşacağımız bu konferansı son derece önemsediğimi özellikle ifade etmek istiyorum. Bu anlamlı buluşmamızın ana hedefi yurt dışı din hizmetlerimizi gözden geçirmek ve çağın getirdiği imkanlar çerçevesinde yeni hizmet alanları, yeni stratejiler oluşturmak için kapsamlı bir istişarede bulunmaktır. Sunumlar, değerlendirmeler ve tecrübe paylaşımları ekseninde birçok hayati meselenin müzakere edileceği toplantımızın bereketli geçmesini ve hayırlı neticelere vesile olmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Muhterem Hazirun, hepinizce yakinen görülmektedir ki dünyamız zor bir sürecin içinden geçmektedir. Yeryüzü her geçen gün yeni küresel musibetlerle karşıla, kuşatılıyor, İnsanlığın geleceğe dair umutları gittikçe zayıflıyor.
Tüm bunların karşısında bugün insanlığın öncelikle yapması gereken şey ciddi bir muhasebeye tabi tutmaktır. Yani insanlık kendisini muhasebe etmelidir. Biliyoruz ki bilgi, bilim ve düşünce son iki asırdır batı merkezli bir anlayışla temellendirilmiştir. Materyalist bir dünya algısının kökleştirilmeye çalışıldığı bu süreçte hayatı anlamlı kılan değerler yok sayılmıştır maalesef. Bilim ve tekniğin olağanüstü ilerlemesine rağmen insanlık değer ve ahlak müktesebatını çağın gerçeklikleriyle buluşturma noktasında yetersiz kalmıştır. Küresel boyutta yaşanan birçok sorunun ve krizin temelinde inancı, adaleti, hakkaniyeti, merhameti ve umudu örseleyen bir yaklaşım vardır. Ailevi sorunlardan toplumsal çözülmelere, terör olaylarından küresel savaşlara, iklim değişikliğinden gıda krizine kadar insanlığı tehdit eden ve insanlığın geleceğini ipotek altına alan bütün bu olumsuzluklar aslında adaletin ve merhametin kaybedilmesinin acı bir yansımasıdır. Hırs ve ihtirasla dünyevileşmenin vahim bir tezahürüdür, sonucudur. Son birkaç yıldır bütün dünyayı etkisine alan salgın hastalık başta olmak üzere çağın bütün maddi ve manevi krizlerini de bu minvalde okumak gerektiği kanaatindeyim. Yaşanan gelişmeler insanlığın büyük bir dönüşüme ve değişime zorlandığına işaret etmektedir. İletişim ve etkileşim alanındaki baş döndürücü hızın yerleşik alışkanlıkları, inanç, ahlak, değer ve davranış kalıplarını büyük bir dejenerasyona uğrattığını görüyoruz. Haz ve hız arzusunun belirleyici iki etken olduğu bu süreçte ben merkezci bir anlayışla insanın bizatihi tüketim aracı haline dönüştürüldüğüne şahit oluyoruz. Diğer yandan bilgi güvenliği, gizlilik, mahremiyet gibi pek çok alanda ciddi riskler barındıran bu yeni durum, kötülüklerin örgütlenmesi için de elverişli bir zemin oluşturmaktadır.
İnanç ve değerlerin istismar edilmesine ve yalan, iftira, nefret, şiddet, ırkçılık gibi eğilimlerin sıradanlaşmasına sebep olmaktadır. Dolandırıcılık, kumar ve bağımlılık gibi olumsuzlukları küresel bir sorun haline dönüştürmektedir. Bu durum, insanlığın birlikte yaşama tecrübesini, huzur ve barışını ciddi şekilde tehdit etmekte, gelecek umudunu ve güven arayışını ciddi anlamda örselemektedir. Bilhassa gençlerin ve çocukların bu konuda daha savunmasız olduğu, sahih dini bilginin rehberliğine ihtiyaç duyduğu gerçeğini mutlaka görmemiz gerekir. Bu durum aynı zamanda insanlığın derin bir arayış içerisinde olduğunu da ortaya koymaktadır. Böyle bir vasatta yapılması gereken, insanlığı İslam'ın diriltici mesajıyla, evrensel değerleriyle yeniden buluşturmaktır. İnsanın başta yaratıcısı olmak üzere tabiatla, bilimle, ahlakla, hukukla ilişkisini adalet ve merhamet ekseninde yeniden inşa etmektir. Bunun için her birimizin azami gayret göstermesi gerekmektedir. Aksi halde daha büyük sorunlarla karşılaşması kaçınılmaz olacaktır. Bu süreçte din ve irşat hizmetleri anlam ve etki bakımından daha önemli hale gelmiştir. Hayatın merkezinde yer alan dijital dünyanın gerçeklik, gerçekliklerini de dikkate alarak yeni bir yol haritası çizilmesi elzemdir. Dinimizin barış ve esenliği önceleyen rahmet mesajlarını daha etkili bir şekilde insanlara iletebilmemiz için bilgi, bilinç ve güzel ahlaka dayalı yeni pratikler geliştirmek zorunda olduğumuzun altını çizmek isterim. İslam ve Müslümanlar aleyhine yapılan karalama kampanyalarının hız kazandığı bir dönemde işimizin hiç de kolay olmadığını bilmemiz gerekir. Bu noktada İslam aleyhtarlığının arka planını doğru okumak da küresel çıkar ilişkilerini ve kirli emperyalist emelleri görmek açısından son derece önemlidir.
Nitekim kimi çevreler tarafından medya vasıtasıyla yapılan dezon, dezenformasyon ve algı operasyonları bir yandan emperyalistlerin sömürge politikalarına zemin oluştururken, diğer yandan da insanların İslam'ın hayat veren ilkelerinden ve değerlerinden uzak kalmasına sebep olmaktadır. Şu bir gerçektir ki, manipülasyonlar ve engeller olmasa, insanların hakikat arayışının yolu kesinlikle İslam'a çıkacaktır. Zira modern çağın öne çıkan sorunları olarak yalnızlık, bireysellik, bencillik, nefret ve şiddet gibi olguların yol açtığı buhranlardan kurtuluşun yegane reçetesi İslam'dır. Bunun dışında da başka bir reçete yoktur. Taşıdığımız sorumluluk ve temsil ettiğimiz inanç, bu manzara karşısında bizleri daha fazla çalışmaya, daha çok yorulmaya sevk etmektedir. Etmelidir, sevk etmelidir. Çünkü bizim insana, hayata ve dünyaya dair bir gelecek tasavvurumuz var. Değerli kardeşlerim, aziz hocalarım. Herkes için yaşanabilir güzel bir dünya kurma idealimiz var. Yeryüzünü iyilik değiştirecektir hedefimiz var. Yeryüzünde iyilik hakim oluncaya kadar durmak yok idealimiz var. Avrupa'da, Afrika'da, Orta Asya'da, Kafkaslar'da, Balkanlar'da ve dünyanın diğer bölgelerinde rehberliğimizi ve hizmetlerimizi bekleyen kardeşlerimiz var. Yanlış din tasavvuruyla zihinleri bulandırılan, yalan bilgilerle inançları istismar edilen Müslüman gençler var. En büyük muhatap kitlemiz onlar. Dolayısıyla işimizin vaktimizden çok olduğu bilinciyle hareket etmek zorundayız değerli hocalarım. Daha fazla çalışmalı ve daha çok yorulmalıyız değerli hocalarım. Hizmetlerimizi geniş bir yelpazede gerçekleştirmeliyiz. Bulunduğumuz ülkelerde hem millet varlığımızı ve Müslümanları hem de yerel halkı ve tüm insanlığı kuşatacak bir yaklaşımla hizmet üretmeliyiz. İnsanları dinimizin evrensel değerleriyle buluşturmak, tanıştırmak, bu anlamda bir kamuoyu ve insanlığın ortak geleceğine dair bir ufuk oluşturmak için her fırsatı en iyi şekilde değerlendirmek mecburiyetindeyiz. Ülkemizin perspektifini dünya Müslümanlarına taşımak için her bir diplomatımızın azami gayret göstermesi önemlidir. O yüzden Bu minvalde bulunduğumuz bölgeyi iyi tanımak, dünyadaki gelişmeleri yakından takip etmek ve Türkiye'nin bölgesinde ve dünyadaki rolünü iyi kavramak gerektiğinin altını çizmek isterim. Bu noktada sizlerden beklentimiz, ülkemizin manevi hayatına rehberlik eden Diyanet İşleri Başkanlığımızın misyonu ve vizyonunu yurt dışında en ideal şekilde temsil etmenizdir. Bulunduğunuz ülke ve bölgenin hassasiyetlerini de dikkate alarak kendi inanç, kültür ve medeniyet değerlerimizin kılavuzluğunda hizmet üretmenizdir. Yurt dışındaki hizmetlerimizin en temel gayesi, soydaş ve dindaşlarımızın büyük bir onur, özgüven ve kararlılık içinde varlığını kendi değerleriyle sürdürmesini temin etmektir. Hiç şüphesiz bunu gerçekleştirmenin yolu da dini ve milli kimliğin bir bütün olarak korunmasından geçmektedir. Bizler insan onurunu hiçe sayan, birlikte yaşama ahlakını ayaklar altına alan bu tür yaklaşımlar karşısında daima müteyakkız olmalıyız. Ayrımcılık, ırkçılık ve İslam düşmanlığı gibi sorunlarla mücadelede hukuk ve evrensel değerler ekseninde dirayetli bir duruş sergilemeliyiz. Bilinçli ve son derece kararlı davranmalıyız. Soydaş ve dindaşlarımızı meşru yollardan haklarını aramaları için teşvik etmeli ve her halükarda sağduyuyla, metanetle, basiret ve ferasetle hareket etmeliyiz. İslam'ın bütün insanlık için umut vadeden bir inanç olduğu gerçeğiyle onları mutlaka buluşturmalıyız. İslam'ın insanlık için gönderilmiş en büyük nimet olduğu gerçeğini, hakikatini her vesileyle hem Müslümanlara hem de mümkün mertebe gayrimüslimlere anlatmak zorundayız. Bu noktada dini, hukuki ve kültürel alanlarda hizmet veren yerel unsurlarla işbirliği imkanlarını geliştirmek de faydalı olacaktır. Böylece yüce dinimizi İslam'ı en iyi şekilde temsil edip anlatma ve bu husustaki yanlış algıları sahih bilgiyle tashih etme, bertaraf etme imkanı bulmuş oluruz. Haddi zatında bir arada yaşama, <clears throat> bir arada yaşama, daha iyi bir gelecek, adalet, eşitlik, huzur, güven gibi hususlar bizim kadar bulunduğumuz ülkenin insanları için de vazgeçilmez değerlerdir.
Bizlere düşen Kur'an ve sünnetin rehberliğinde İslam'ın hak, hakikat ve adalet anlayışını günümüz dünyasına her dem yeniden teklif etmektir. İnsanlık ailesinin her bir ferdini merhamet ve adalet elçisi Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'nın çağlar üstü örnekliği ve üstün ahlaki vasıflarıyla tanıştırmak için var gücümüzle çalışmaktır. Bu bizim için en büyük imkandır, en büyük fırsattır. Değerli hocalarım, sözlerime burada son verirken, son dört gün boyunca sürecek bu toplantının hayırlara vesile olmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyor. Teşrifleriniz ve toplantı süresince yapacağınız değerli katkılarınız için her birinize ayrı ayrı şükranlarımı sunuyorum.